Mustafa Diker cinayetiyle ilgili sanık Erol Diker'in duruşması devam ediyor. Son duruşmada ise Türkiye'den gelen yeni tanıklar dinlendi. Lefkoşa Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Bahar Saner, kıdemli yargıç Nüvit Gazi ve yargıç Musa Avcıoğlu huzurunda görülen cinayet davasında Başsavcılık adına savcı Ahmet Varol, sanık Erol Diker'in avukatı Özkul Özdevim de hazır bulundu. İlk olarak tanık kürsüsüne çıkan on iki yıllık uzman biyolog Deniz Koçak, cinayet davasıyla ilgili olarak Ankara Kriminal Laboratuvarı'na gönderilen otuz dört M R üzerinde D N A araştırması yapıldığını ifade etti. Bu araştırmayı mahkemeye sunan biyolog Deniz Koçak ise giysiler ve bazı eşyalar üzerindeki sanık Erol Diker ve maktul Mustafa Diker'in kan ve sıvı örneklerinin uyuştuğunu söyledi. Koçak, Mustafa Diker'in tırnaklarından alınan doku örneklerinde ise başkasına ait bir kan veya doku bulunmadığını kaydetti. Öte yandan ikinci tanık olarak kürsüye çıkan Ankara Kriminal Polis Merkezi'nde görevli uzman polis Ali Ercan, maktul Mustafa Diker'in yatağının üzerinde bulunan örtünün üzerindeki mor ötesi ışık tekniklerini kullanarak üç lekenin bulunduğu lekelerden ikisinin sanık Erol Diker'e ait meniler olduğunu, diğer lekenin ise maktul Mustafa Diker'e ait kan lekesi olduğunu tespitinin yapıldığına dikkat çekti.